Bildiğimiz gibi son yıllarda yaşadığımız küresel iklimin etkisini bu sene artarak devam ettiğini görüyoruz. Tabii geçen yaz aylarında başlayan bütün dünyayı etkileyen El Niño etkisi de paralelinde küresel iklim etkisiyle beraber dünyada ciddi bir etki yaptı. Bu sene özellikle geçtiğimiz bir yıl içerisinde bu etkiyi çok daha net gördük. Ee, tabii son aylarda El Niño etkisinin biraz azaldığını, gittikçe yavaşladığını e, uzmanlar söylüyorlar. Ama e, baktığımızda son dört aylık, beş aylık e, kuraklık haritalarına, yağış haritalarına baktığında ülkemizin pek çok yerinde ciddi anlamda bir kuraklığı yaşadığımızı, yeter yağışları alamadığımızı, kışın zaten kar yağışları noktasında da kar yağışları pek çok yerde alamadığımızı biliyoruz. Tabii e, önümüzdeki süreçte e, bu değerlendirmelerin ışığı altına baktığımızda benzer şekilde geçeceği, yani kuraklığın Karadeniz bölgesi başta olmak üzere ki Karadeniz bundan en çok etkilenen son üç ayda bölgelerden bir tanesi, ciddi anlamda etkili olma ihtimalini gösteriyor. Tabii bizim ilkbahar yağışlarını yeter alamamamız, kış yağışlarını alamamamız, kar yağışını alamamamız yeraltı suyu seviyelerini etkiliyor. Bunun sonucunda yaşayabileceğimiz önümüzdeki süreçte hem sıcaklık etkisi hem de kuraklık etkisi gerek insan yaşamını gerekse tarımsal üretimi doğrudan etkileme ihtimali oldukça yüksek. Tabii biz bu sürece bakarken, değerlendirirken önümüzdeki aylarda inşallah yine işte Haziran, Temmuz belli yağışlar alırız diye umut ediyoruz. Ama veriler onu gösteriyor ki bu süreç biraz daha devam edecek. Bu sürecin devam etmesi dediğim gibi kuraklığın tarımı doğrudan etkilemesini beraberinde getirebilir. Buna yönelik olarak hem tarımsal üretimde hem sulama faaliyetlerinde hem sulama suyu sağlama ve sulama suyu kaynakları noktasında ciddi tedbirler almamızı gerektiriyor. Tabii önümüzdeki sürecin bu şekilde devam etmesi insan sağlığı açısından da önemli. İşte önümüzde Kurban Bayramımız var inşallah ama Kurban Bayramı'na baktığımızda neredeyse Türkiye'nin pek çok yerinde Kurban Bayramı süreci boyunca da yağış alma ihtimalimiz oldukça düşük. E, bu da bize dediğim gibi yaz aylarında aynı etkiyle devam etmesini gösteriyor. E, biz kuraklığı tanımlarken hep şunu söylüyoruz. Sadece kuraklık yağışın olmaması değil, yağışın düzensiz düşmesi de kuraklık sonucu ve kuraklık etkisidir ki bunun etkilerini de zaten son günlerde yaşadığımız, işte geçen hafta Ankara'da yaşadığımız sel felaketiyle gördük.
Önümüzdeki günlerde de bu noktada belli bölgelerde dikkatli olmakta yarar var. Özellikle Temmuz sonu, Ağustos ayı, Eylül ayı bu anlamda çok kritik aylar. Bu aylarda beklenmeyen ani şiddetli yağışlar pek çok yerde benzer sel etkilerini gösterebilirler. Kuraklık etkisiyle beraber yağış etkisini de birlikte yaşamamız aslında yaşadığımız bu küresel iklim etkisinin hayatımıza olan etkilerin artarak devam etmesi sonucunu bize gösteriyor. Tabii bizim hep temennimiz, umudumuz yaz aylarının önümüzdeki sürecin biraz daha hem tarımı hem insan sağlığını hem yaşam ortamını, yaşam konforumuzu iyileştirecek şekilde devam etmesi. Ama bu noktada bizim yapabileceğimiz en önemli uyarı, gerek yerel yönetimler bazında, gerekse insanlar olarak bizlerin alabileceği, çevremizdeki insanlara uyabileceğimiz tedbirler, sıcaklığa karşı tedbir almaları, kuraklığa karşı gerekli tedbir almaları ve su kaynakları konusunda da ciddi anlamda sıkıntı yaşama ihtimalimiz artarak devam ediyor. Su kaynaklarımızı doğru planlama, doğru kullanma ve önümüzdeki aylarda önümüze çıkabilecek bir su kısıntısı veya su kıtlığı sonucunda yaşayabileceğimiz problemleri minimuma indirmek için bugünden tedbirlerimizi yoğun bir şekilde almakta yarar var. Su kaynaklarımızda ciddi sıkıntılar var. Evet, belli dönemlerde, belli yerlerde su kaynaklarımızda sanki doluluk oranları fena değil gibi gözüküyor. Veriler onu gösteriyor. Ama yeraltı suyu beslemesi olmadığı sürece hem tarımsal üretimin destekleneceği yeraltı suyu potansiyelindeki sıkıntılar hem de su kaynaklarının beslenme kaynağı olan yeraltı suyunun sıkıntısı önümüzdeki aylarda su kaynaklarımızın doluluk oranlarının hızlı şekilde azalması ve su kaynaklarımızda sıkıntı yaşamamız sonucunu doğurabilir. O nedenle tedbirli olmakta yarar var. Elimizdeki kaynaklarımızı, elimizdeki suyumuzu doğru planlamalı ve doğru kullanmalıyız. Tasarruflu kullanmalıyız ki Ağustos, Eylül aylarına en azından bu krizi minimum yaşayabilecek şekilde ulaşabilelim. Bu noktada hepimizin yapması gereken, alması gereken, dikkat etmesi gereken noktalar var. Gerek yukarıda ülkemizi yöneten yöneticilerimiz, gerek yerel yöneticilerimiz, gerekse halkımızın bu hukuka uyarık olmasında yarar var. Herkesi suyu planlı, düzenli ve dikkatli kullanmaya davet ediyorum. Suyumuzu geleceğe taşıyalım diyorum.